Hepinize merhaba arkadaşlar. 6 abone olmuşuz. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Bir Brawl Stars videosu atayım dedim. Bu birazcık daha hastayım. Bu yüzden de bir like'ınızı alırım. Yorumlarda bana nasıl desem, görev verebilirsiniz Brawl Stars'ta. <coughs> O kadar da karakterim yok. Ama Griff falan var. Burada Bibi, Lola, Angela, Pearl, Max. Yani şu an Leon'u açıyorum. Leon'a da az kaldı. Şu arkadaşımı davet edeyim. Bir çift hesaplaşma girelim. Şuradan da sınıftan bir arkadaşım istek atmıştı da. Arkadaşlara bakayım. Evet, burada Pro Eren. Dostlar oradan gelmiyorsan gelme. Sessizle beraber bir hesaplaşma girelim. Bir mücadelesini kazandım ben. Ne yapsak? Bul alayım, bul alayım. Bul. Bul. Şimdi git adamları bul. Çaktınız mı espriyi? Çaktınız mı espriyi? Çakmadıysanız ben de çakabilirim. Bak Bibi, ben alamazsın. Uzak, uza, uza Bibi bak. Tamam, onun uzaklaştırıcı vuruşu gitti değil mi? Bibi sen beni alamazsın. Kaçtı. Gel El Primo. Alamazsın El Primo. Hay, çatışmanın ortasına giriyormuşum bir de. Allah ne ağlardım da. O Shelly'nin o ultisi dolarsa sıkıntı dedim. Ben şuradan bir kaçayım. Of. Of, hayır. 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 Tam kaçmıştım. O Shelly olmasaydı. O Shelly olmasaydı var ya, şu an yenmiştim.
Çok da sıkıntı çıkartacak bir karakter yok. Ama Tara benim takıma gelmeseydi sıkıntıydı. Gel buraya Bibi. Sen beni alamazsın kardeş. Kardeş sen beni alamazsın. Hop şöyle ultiyi de bastık Alper. Bir şey demiyorum. Yani zaten ne diyeyim ki? Yani takım arkadaşıma baksana. Hadi lan. Hadi bay bay, ben kaçar. Edgar gelme. Gelme. Basarım. Arkadaşlar 0 yüklüyüz ya. 9 yüklü Edgar. Tek atıyor tek. 12 yük oldu. Sen nasıl o kadar yük buldun? Edgar. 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 Hadi hadi biz bunu alırız burada. Alamadık. Pearl abicim bir dur sen de ya. Oha 14 hayır. Hayır gelme gelme. Bir Edgar alayım mı? Bir Edgar alayım bakayım. Adamı delirtiyorlar ama ya. Edgar'ım da yüksek kupaymış ya. Hangisini alsam ki? Bence uçuyorum daha iyi. Bir tane yıldız gücü de alayım. Sert iniş alırım bence. Hemen şuradan. Oo. Rico bak gelmeyeyim oraya. Rico gelmeyeyim, işini hop bitirmeyeyim Rico. Buradan sonra kaybetmem zor. Bundan sonra eğlen. Hop bul selamun hello. Daha bunun bir de takım arkadaşı da var ya.
Dokalezmi. Benim ulti boşa gitti. Dokalezmi. Benim ulti boşa gitti. Bul sen. Şurada bir bay bay. Hem sen onu nasıl almayı becerdin lan? Yani arkadaşlar bir adamlara bakın. Bakın bir benim kupaya bakın. Bir de benim profile bakın. Tamam mı? Bir de durun. Savaş günlüğü. Şunun profile bakın. Brawl Stars CEO'su. Adamın şeytan koltuğu var. Oyuncu simgelerine bakın. 16.000 kupa. Karşıya gelen çaka bir bakalım. Adamı bu bir şey yapmamış. Şuna bakalım. Adamın eşi var. Savaş kartlarına bakın. 5000 kupa. Şu bot. Şu bot olabilir. Evet arkadaşlar, şarjım da azalıyor zaten. Hepinize görüşmek üzere. Hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.